Geldik arkadaşlar integral testinin birinci testine. Belirsiz integralle başlayalım. Soru 1. Diferansiyeli nedir diye sorulmuş fx fonksiyonunun. Aldık arkadaşlar türevini. 3x kare eksi 4 dx şeklinde gelecektir. Doğru cevap C seçeneğidir. Yine aynı şekilde bunun bölümün türevini alalım. Birincinin türevi 2a çarpı a kare eksi 1. Eksi ikincinin türevi 2a çarpı a kare artı 1 şeklinde geldi. Bölü paydanın karesi a kare eksi 1'in karesi dA şeklinde gelir. O zaman burayı dağıtırsak arkadaşlar 2a küp 2a küp gitti bunlar. 2a kare yani eksi 2a eksi 2a da buradan üst tarafı eksi 4a geldi. Alt tarafta a kare eksi 1'in karesi dA şeklinde gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 3'e arkadaşlar. Bu ne demek? F türev x dx demek. Bu da x küp dx'e eksi x kare dx artı e üstü x dx eşitmiş. Her taraftaki dx'leri atarsak x küp eksi x kare artı e üstü x gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik 4'e. Buranın bir diferansiyelini alalım. 4x küp artı 4 şeklinde geldi dx. Alt tarafı da aldık. X kare eksi x artı 1 dx şeklinde geldi. Şimdi üst tarafı 4 parantezinde x küp artı 1'i açalım. X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1 dx. Dx'leri attım zaten. Aşağısı da x kare eksi x artı 1 geldi. Bunlar gitti. O zaman burası 4 parantezinde x artı 1 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik 5'e. X üssü 4 duruyor. Buranın türevini alacağız. 1 eksi. Şurası ne yapar arkadaşlar? X üssü eksi 1'di. Eksi x üssü eksi 2 yaptı türevini alınca. Burası da x üssü eksi 2 idi. Eksi 2x üssü eksi 3 yaptı türevini alınca. Dx. Bunu içeriye dağıtalım arkadaşlar. X üssü 4 eksi x üssü 2 eksi 2x olarak gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik 6'ya. 6'ya bakalım. Şuranın diferansiyelini alalım. Birincinin türevi 1 çarpı fx eksi x çarpı f türev x bölü paydanın karesi f kare x dx şeklinde geldi. Başında da fx çarpanı var. Bunu içeriye dağıtırsak f kare x bölü f kare x eksi x çarpı f türev x çarpı fx bölü f kare x dx gelir. Sadeleştirirsek 1 eksi x çarpı f türev x bölü fx dx olur. Doğru cevap C seçeneğidir.